Benim adım Amber Ciddi Arabacı. 41 yaşındayım. Limasol'dan göç etmiş Kıbrıslı bir ailenin ikinci çocuğuyum. Matematik eğitimi aldım. Evliyim ve iki erkek çocuk annesiyim. Yaklaşık 20 yıldır babamızdan devraldığımız işi sürdürüyoruz. Kendimden 3 yaş büyük abimle birlikte çalışıyorum. Yaklaşık 150 çalışanımız var ve çalışanlarımızın yönetim kadrosunda olan kısmının da %50'sinden fazlası kadındır. Ana işim olan mobilyacılık dışında yan meşguliyetlerim de vardır. Kıbrıs'ta tek halka açık şirket olan Unicap Enterprises Limited'in 100 ortağından biriyim. Aynı zamanda da yönetim kadrosunda bulunmaktayım. Oradaki temel felsefe sadece ticari para kazanmak değil, toplumda ihtiyaç olan, insana fayda sağlayacak, yerelde fayda sağlayacak projeler üretmek ve gerçekleştirmektir. İlk projemiz olan topraksız tarım sistemiyle domates üreticiliğine 2 yıl önce başladık. Proje 2 yılını doldurdu ve başarılı bir şekilde devam ediyor. Buna paralel olarak çeşitli sosyal yardım kuruluşları olsun, derneklerde olabildiğince rol almaya, destek vermeye çalışıyorum. Yaklaşık 5 yıldır SOS Çocuk Köy Derneği'nde as başkan ve başkan arkadaşlarımızla birlikte, diğer yönetim arkadaşlarımızla birlikte gönüllü olarak katkı koymaya çalışıyoruz. Kadın olarak yönetici pozisyonuna gelene kadar zaten geçirilen süreç maalesef toplum kültürümüzden dolayı erkeklerin geçirdiği sürece göre daha meşakkatlidir. Daha çok zorluklar yaşarsınız. Yönetici olduktan sonra da çok bir şey değişmez aslında. Yöneticilik sürecinde de fırsat eşitsizliğinden dolayı gittiğiniz yol erkeğe göre aynı koşullardan oluşmaz. Elde edilen başarı bir erkek yönetici ve kadın yönetici açısından baktığımızda elde edilen başarı değeri aynı olabilir ama o başarıya ulaşana kadar kadının geçtiği yol daha çok enerji harcanan ve daha çok çabalanan bir yol olduğu için kadın açısından daha yıpratıcı olur. Kadının bir yönetimde bulunması, bir işletmenin, bir kurumun yönetiminde bulunması Kendinden çok bulunduğu kuruma, çevreye ve aslında topluma çok daha faydalıdır diye düşünürüm. Çünkü kadının olduğu bir yönetim daha adil, bir işletme daha adil yönetilir. Atılan adımlar daha riski hesap edilebilir olduğu için daha güvenlidir. Bulunulan toplantılar, görüşmeler, yönetim süreçleri daha sakin, daha şiddetsiz ve daha problemsiz geçtiği için dolayısıyla şirket ekibinin, çalışanların motivasyonuna olumlu yansır ve dolayısıyla şirketin verimine ve başarısına olumlu yansır diye düşünüyorum. Toplum kültürümüzden dolayı maalesef kadın yönetici yapma konusunda zayıf ve yetersiziz. Toplumun gözünde yönetici pozisyonu ile daha çok erkek figürü eşleşmiş durumdadır. Ve kültür olarak bunu kırmamız ve aşmamız gerektiğini düşünürüm. Ülkemizin daha iyi yönetilebilmesi, çocuklarımızın daha iyi bir geleceğe sahip olabilmesi için gerek kamu yönetimlerinde, gerekse özel işletme yönetimlerinde daha çok kadın yönetici yapmak için daha çok adım atmamız gerektiğini düşünüyorum ve bu konuda çalışmaların olmasını ümit ediyorum. Bütün kadınların bugününü kutlarım.